Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün yine kanalımızın kanalımıza devam ediyoruz Minecraft'a. Hadi bakalım, ben oluşunca ben haber yükleniyor diyor. Yükleniyor diyor. Hadi. Aa, buradaydık değil mi? Biz bu her zaman böyle yapıyoruz değil mi? Şunu kes. Gel şunu kır. Tamam, artık gidelim ya buradan. Bugün madene gideceğiz herhalde. Bir aksilik. Gel. Buradan çıkmaya bir büyük hata yaptım. Buradan çıkmaya. Ben bunu neden kesmiyorum? Büyüyünce ben onu da alırım, boş ver ya. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bir sürü, bir sürü. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? Bir sürü, bir sürü. Evet, şöyle sandığımıza böyle eşyalar koyalım. Bir sürü eşyalarımız var. Bir sürü. Şunu koy. Şunu da koy. Ee, başka şunu da koy. Şunu da koy. Başka bir şey koy. Başka bir şey koy, koyma. Koy. Başka bir şey koyma. Şimdi gidiyoruz. İnşallah güzel bir lootlanırız. Artık öğrendim mi? Zaten orada gözüküyor. Nerede o mağara? Nerede o mağara? Neredeydi? Burası mıydı? Nerede o mağara? Burasıydı. Benim setim var değil mi? Aynen varmış. Ha, ben şu kalkanımı takayım abi, ne olur ne olmaz. Yanında dursun. Bak, kapıdan kazmışız. Buraya da gitmişiz. Ha, burada bizim şeyimiz var. Ama biz buraya gitmeyeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlarımın arkadaşlarımla iyi lootlanıp böyle gitmeliyiz. Yoksa onu biz nasıl keselim değil mi? Değil mi arkadaşlar? Korona bitsin, arkadaşlarım bize gelir. Ve onu pat çut pat çut keseriz. Ya bu mağaradaki her şeyi biz topladık bence ya. Bak. Buraya girmemişiz. Arkadaşlar yeni bir yer keşfediyoruz. Aha, sessiz geliyor diye buradan geliyormuş. Ya burada da hiçbir şey yok ki. Sadece kömür var. Şu suyu kapatabiliriz. Suyu bir kapatsam. Kömür alacak.
Kapattım. Arkadaşlar bir şey artık yok ya, bu ne? Ben, ben şöyle bir kazalım. Buradan kazalım. İnşallah güzel bir yere, güzel bir şey çıkar böyle. kırk dördüncü katmandayız. Çok iyi. Sular geliyor. Lava düşmeyelim hemen. Kömür çıktı. Ama biz yanlış bir şey yaptık, yok. Evet. Ama bir sürü kömür, kömür var ya burada. Katman katman iniyoruz. İnşallah güzel bir şey gelir.
Tamam galiba oldu.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Şimdi
Kazmanın da kırılıyor.
şimdi havlu
Mağara videoları daha mı, daha mı iyi ya? Arkadaşlar.
Palyaço buradan. Şimdi o makine yıkansın, biz bir ara gene geliriz buraya.
Kesin altta bir mağara var. Biziz. Alttan bir mağara çıkacak.
Kalk oradan Tarçın.
Oğlum bayağı iyi kazdık.
Kızını kaldırmak kaldı.
Ama artık demir çıksın ya. Aa, zümrüt çıkarsa bir şey demeyeceğim. Çünkü zümrüt bir işe yaramıyor. Ya of. Ya biz buralara gelmiştik abicim. Ben buradan bir çıkayım. Şöyle kazalım. Devam edelim. Bu ne? Ya cidden diyorum ya. Burası neresi?
Bir dakika. Hadi Kayra.
Yani videom bitsin ya.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar ben e, videoyu durdurayım sonra.
Ay çekmiyor Kayra çek.
Merhaba arkadaşlar. Kaldığımızdan yerden devam ediyoruz. Böldüm, ders mi yaptım dört saat. dört saat ders yaptım. Her yere gittim. dört saat. Yani dört saat baya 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 canım çok sıkıldı. dört saat baya fazla. dört saat baya fazla. Bu, bu kesin çünkü ee, şey olmadı. Ama ama bak bu bana vuruyordu. Gel Gel Ama senin kafana kafana kırarım ha. Ama bu benim çok sinirimi bozdu. Aynen buraya gidiyorduk. Hadi bit ya. Hey, ya da bitmiyor. <laughs> O kadar ben mücadele ettim buraya gelmek için mücadele. Ay, mücadele. Mücadele. Oo, bunu oklara. Aa, buradan gideceğiz bize. Oo demir. Ya bir tane mi bulduk? İki tane mi bulduk? Ya, üç, dört tane mi, beş tane mi vurdu? Bu ne? O kadar da fazla vurmadık mı? Ama gerçekten bayağı acıktım ya.
Şu acıkmandan da bıktım artık ya.
Ya oyunda diyorum.
Ne?
Oyunda diyorum, oyunda acıktım. <laughs> Arka...
Karnın acıktıysa söyle bak, ondan sonra yatacağım bana. Yattığım zaman bana ben acıktım diye gelme. Tamam mı?
Şu, şu an aç değilim.
İyi. O kadar söylüyorum işte.
Ama şu andaki... Anne. Aa, oo.
Ay silmedim onu.
Bu ne, bu ne? Buraya biz gelmedik. Ama şuradan birazcık ama bir envanterimi boşa boşaltmışım zaten. O kadar da. Şunu kazalım bir ya. Bak bir yerde. Bir yerde. <laughs> Ya abi bu ne ya? Gerçekten ben bunu bana yaptıracak mısın? Bu ne ya? Arkadaşlar yeni bir yer keşfettik var ya. Bu bölümde çok oldu. Bu bölümde çok oldu. Arkadaşlar. Bu ne? Buldum bunu. Kaç katmandayız? on üç. Elmas bulma ihtimalimiz çok yüksek. Ben bunu nereden alamam? Envanterim dolmuş ya. Ben yapacağım ben envanteri ya. Alayım şunları. Şimdi var ya, envanterimi boşaltmam lazım şuraya.
Burada kimse bilmiyor değil mi?
Ya. Ya.
Şunu şuraya atalım. Sonra belki alırım. Işık göründü. Bunlardan biraz daha bulalım. Aa, bunlar şey veriyor. Levelimizi arttırıyor. Ama ölünce leveller gidiyor mu ya? Arkadaşlar.
Yerine terk. Hayır ben
Altın! Elması da kazayım. Yeah, altın oldu sonunda. Ve üç tane altın.
Konuşacağım lütfen ya.
Arkadaşlar bölümün sonuna gelelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Mino kanalımıza abone olmayı